Aslında heyecanlıyız. Sezon kapandı ama biz kurs olarak devam ettirmek istedik. Zonguldak halkına da eğitim amaçlı bir kurs açtık. Zonguldak Kent Tiyatrosu olarak ses, diyafram, jest, mimik, tiyatro terimleri, tiyatro tarihi, oyunculuk, temel oyunculuk gibi eğitimler vermek istedik.
Zonguldak Kent Tiyatrosu kurucusu ve genel sanat yönetmeni Ferdi Kazancıoğlu 8 hafta devam edecek olan kursta şu an 17 kişinin bulunduğunu söyledi. Kursa olan ilgiden dolayı son derece memnun olduklarını ve bu kursu her yıl düzenleyeceklerini ifade eden Ferdi Kazancıoğlu şunları kaydetti.
Biz bunu duyurduk. 15 kişilik bir sınıf yapacaktık. Şu anda 17 kişi oldu ama çok müracaat vardı. Müracaattan sonrasında alamadık. Ama her yıl devam ettireceğimiz bir şey. Çok da önemli bir şey oldu. Çok da katılım var. Çok eğleniyoruz. Eğlenirken öğreniyoruz. Bayağı detaylı bir eğitim oldu.
Ne kadar sürecek?
8 haftalık, yani 2 aylık bir kurs bu. Haftada bir gün oluyor. 2-3 saat civarında sürüyor. Aslında o birazcık da bizim enerjimizle alakalı. Haftada bir gün. Şu anda da çok büyük bir rağbet var. İnsanlar bu arada hep oyuncular değil. Zonguldak halkından, ev hanımından, öğretmenden herkes katıldı ve biz çok mutlu olduk. Onlar da çok keyif alarak devam ediyorlar. Şöyle, biz bu eğitimi verirken aslında günlük hayatta kullanabileceği şeyleri de öğretmiş oluyoruz. Ama oynamak isterlerse de başımızın üzerinde her zaman bekleriz.